Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile karşınızda olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışıyoruz. Ne basketbol, ne handbol, ne tenis. Biz bu kanalda meşin yuvarlağın peşinde koşuyoruz. Bu videoda gündemimizde Trendyol Süper Lig'de haftanın açılış maçı Kocaelispor Gençler Birliği, Bundesliga'dan Mönchengladbach Leipzig, Fransa'dan Lig 1'den Metz, Rennes ve La Liga'dan da Getafe Elche mücadeleleri yer alacak. 4 farklı ülke, 4 farklı ligde, 4 farklı açılış maçıyla 4 farklı kazancı umut ediyoruz. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli benim için artık. Hızlıca başlayalım Kocaelispor Gençler Birliği karşılaşması ile. 20.00'da Turka Kocaeli Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Kocaelispor, Trendyol Süper Lig'de 13 maçta 4 galibiyet 3 beraberlikle 15 puan toplarken Gençler Birliği 13 maçta 3 kez kazandı, 2 kez sahadan beraberlikle ayrıldı ve bu süreçte 11 puan topladı. Kocaelispor'da kalede Jovanovic, tandemde Sırota ve Smolcic, solda Haydara, sağda Ahmet'in başlamasını bekliyoruz. Orta sahada Keita ve Linetti ikilisinin önünde Ageyi, Nonge ve Tayfur, İleri uçta ise Serdar Dursun'un başlaması muhtemel görünüyor Petkovic'in yokluğunda. Petkovic tabii ki Avrupa standartlarında çok önemli bir santrafor. Serdar Dursun da ligimiz standartlarında tabii ki çok önemli bir yerli santrafor. Gençler Birliği'nde kalede Velho başlayacak gibi. Goutas Jujek ikilisi tandemde. Hanusek solda, Pereira sağda. Dele-Bashiru ve Oğulcan'ın önünde Koita, Gökten Tongaye üçlüsü, ileride ise Niang gol arayacak ayak olacak. Şimdi Gençler Birliği Galatasaray karşısında iyi bir mücadele verdi ancak üstünlüğünü koruyamadı. Kocaelispor ise Göztepe deplasmanından puan çıkartmayı başarmıştı. Gençler Birliği aslında Volkan Demirel'in gelişinden sonra sonuç olarak biraz kıpırdansa da, oyun anlamında biraz kıpırdansa da her şeyin hala çok da pozitif olmadığını söylememiz gerek. Biraz daha zamana ihtiyaçları var. En azından devre arasında gelecek birkaç transfere de fazlasıyla ihtiyaçları var. Ben bu mücadelede Kocaelispor'un kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihini değerlendirmelerinize sunuyorum. Mönchengladbach Leipzig karşılaşmasından önce Metz Rennes maçına göz atalım. Türkiye saatiyle 22.45'te başlayacak bu karşılaşmamız.
Lig 1'de Metz bu sezon şu ana dek çıktı. 13 maçta 3 galibiyet 2 beraberlik aldı ve çok da iyi bir noktada değiller. Küme düşme hattında bulunuyorlar. Oralardan çıkmak istiyorlar ancak kadro kaliteleri buna yetebilecek mi? Bence büyük soru işareti barındırıyor. Diğer tarafta Rennes ise 13 maçta aldığı 5 galibiyet 6 beraberlikle 21 puan topladı. Bu sezon yine Avrupa hattına mücadele edeceğinin sinyallerini net bir şekilde bizlere verdi. Bu karşılaşmada Rennes'in özellikle sağ kanattan Frankowski'nin bindirmeleriyle ve Meite'nin zaman zaman açılmalarıyla etkili olabileceğini düşünüyorum. Bu mücadelede Rennes tarafında yer alıyorum. Metz deplasmanında kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu 2 diyorum. Biraz yüksek oranı da buradan alacağımızı düşünüyorum. Şu anda oranlar, handikaplar belirli değil ama fena bir oran açılmayacağı görüşündeyim bu maça. Mönchengladbach Leipzig ile devam edelim. 22.30'da başlayacak Borussia Park'taki bu karşılaşma. Mönchengladbach bu sezon 11 maçta 3 galibiyet 3 beraberlik aldı ama son dönem biraz kıpırdandıklarını, çıkışa geçtiklerini söylemek mümkün. Leipzig ise 11 maçta 8 galibiyet 1 beraberlikle 25 puan topladı. Onlar da bence fena durumda değil diyebiliriz. Bundesliga'da Şampiyonlar Ligi biletini almak önemli. Tabii ki Bayern Münih'e zaman zaman Leverkusen, Dortmund gibi takımlar kafa tutsa da çok şampiyonluk yarışı içerisinde düzenli olarak Bayern Münih'in rekabet edeceği bir rakip olmaması ikinci sıraya almanın daha da önemli olduğu anlamına gelmekte bu noktada. Şimdi Mönchengladbach'ta Honorat'ın, diğer tarafta Leipzig'te Nusa'nın ve Diomande'nin kanatlardan etkili olacağı bir karşılaşma bekliyorum. Bu mücadelede bol gol, tempo ve bol skor bekliyorum. 2.5 gol üstü tercihini ön plana çıkartıyorum. Getafe Elche karşılaşması ile gündemimizi noktalayalım. 23.00'da Estadio Coliseum'da oynanacak bu mücadele. Getafe 13 maçta topladığı 17 puanla 7. Elche 16 puanla 10. sırada. Elche geçtiğimiz hafta Real Madrid'e karşı enfes bir mücadele ortaya koymasına rağmen nefesleri kesen, kıran kırana geçen ve çok yoğun oynanan mücadelede 2-2'lik beraberlikle sahadan ayrılmıştı. Rafa Mir ilk yarıda özellikle çok fazla pozisyon harcamıştı. Andre Silva'nın da ikinci yarının başında harcadığı bir pozisyon vardı. Elche'nin hücum hattı evet iyi. Ligin yeni takımlar ve Ford bence kanatlardan çok etkili olabilecek bir oyuncu. Geçtiğimiz hafta da çok etkili bir performans ortaya koymuştu. Ama Getafe oyunu öyle kitleyen ve negatif futbol oynayan bir takım ki maçları devamlı temposuz ve kısır geçiyor. Bu mücadelede de benzer senaryoyu bekliyorum. 2.5 alt tercihini ön plana çıkartıyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.